Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün yapraktan menekşe nasıl dikeceğiz onu göstereceğim. Şöyle bir ay elim geçti. Tamam. Nasıl dursun şöyle. Şimdi şöyle birleştiriyoruz. Etiketini koyuyoruz. Daha göstereyim. Şöyle hafiften yan böyle yapıyoruz. Etiketini de koyuyoruz. Şöyle. Bunu koyuyoruz. Şimdi bunların suyunu koyalım. Azıcık yeter. Çok fazla olması gerekmiyor. Görünüyor mu? Bunları sera yapacağız.
Şimdi Şimdi ne yapacağız arkadaşlar, bakın. Bunları <clears throat> yapraktan yetiştirdiğim şeyler. E, fide diyelim. Fideler. E, şimdi bunu normal e, bir büyük boya nasıl geçireceğiz onu, onu göstereceğim. Şöyle bir tane yeterli. Toprağı alalım. Azıcık koyuyorum. Dursun. Etrafını şöyle hafif yumuşatarak, bakın şuradan da yavru geliyor. Mümkün oldukça zorlamayacağız. <clears throat> Evet. Bakın nasıl çıktı. Değil mi? Toprağı çok bunun. Bunu geri koyuyorum. Toprağıyla yetineceğiz. <clears throat> Şimdi etrafını dolduralım. Bu şekilde etiketini tekrar koyalım. Ee, bir tane de şunu mu? Şunu yapalım. Bakın bunda bir sürü yavru var. Onların bazılarını ayıracağım şu anda. Çünkü çok yavrusu var. Bir sürü bebek yapmış. Ama ayırmasam mı ya? Çok fazla. Hı, ayırmıyorum. Vazgeçtim. Şöyle. Biraz daha büyüdükten sonra, bir ay sonra falan, o zamana daha büyürler. O zaman daha sağlıklı ayırabilirim.
Evet, şimdi yani çok da büyük değiller. Evet. Şu var. Ay, etiketlerini unutuyor muyum? Şununki. Evet. Yani bunu belki de ayırırım. Bakayım. Yani ayırma niyetindeyim. Ama nasıl ayıracağım? Pek de tutunmuşlar. Kırdım. Heh, kırdım işte, gördün. O kadar da dikkat ediyorum ha. Heh. Şimdi şu kenarda var ya, bunu alabilirim buradan. Mesela şu şekilde ayırdım onu. Onu çok kenarda, onun için ayırabildim kolaylıkla. Bu da böyle. Şimdi hangisi? Şu var. Bu da çok minnoş. Altına şey az koyuyorum ben toprak. Çünkü bu zaten bakın zaten altında bir şey çok güzel tutunmuş. Hatta buna hiç koymasam da olur. Şöyle. Evet, buna hiç koymasak da yeterli. Etrafını yine toprakla besleyelim. Bunun etiketi yok. Kaybetmişim.
Hangisiydi? Şurada. Şuraya koyayım, unutmayayım. Ee, başka ne var? Şu var. Bakın. Çok güzel. Güzel. Bunun da çok yavruları var ama bunu da ayırmayacağım. Bu da çok güzel tutunmuş. Bunu da besleyelim. Mesela şu bundan ayırdım. Bakın. Bu en küçük pet bardak. Şöyle aralarında epey bir fark var. Ama bu kadara geçebiliyor bu şu anda. Şöyle. Bunu da değiştirelim. Maşallah kızlarıma. Maşallah maşallah. Bir de yapışmasanız da beni bunaltmasanız iyi olur ama yapıyorsunuz. Evet. Bunu da etiketine koyalım. Bir tanemiz kaldı.
Şöyle yumuşatarak çıkardığınız zaman paket gibi çıkıyor yerinden. Hafiften şöyle zorlamadan. Evet. Bakın. Ne kadar güzel çıktı. Çok güzel kökleri oluşmuş. O anlama geliyor. <clears throat> Evet. Hı. Bu da tamam. Minik kızlar. Şimdi bunları tamamladık. Bu çıkardığımız, ayırdığımız yavruyu şey yapalım. Bakın şöyle çıkmıştı. Onu yine o küçük pet bardağı yapacağım. Çünkü o zaten küçük. Büyük bardak şeyde, büyük e, bardakta olmaz. Geliştiremez kendisini orada. Minik kızım bu da. Evet. Şu kırdığım yaprağı da deneyeceğim. Tutar inşallah. Bakın. Hiçbir şeyi kıyıp atamıyorum. Bu da böyle. Bunu da deneyeceğim. Olur inşallah. Şimdi kaçtı? Etiketi. Evet, bu. Bu da etiketini koyduk. Tamam.